Herkese merhaba, ben Akıllı Ticaret ekibinden Nazire. Bugün sizlerle birlikte ziyaretçiler sitenizden neden ayrılıyor? Bunun üzerine konuşacağız. E-ticaret sitelerini ziyaret eden kullanıcıların sitede geçirdiği süre firmalar için oldukça önemli bir veri kaynağıdır. Kullanıcıların sitedeki davranışları analiz edilerek geliştirilmesi gereken noktalar belirlenmelidir. Yapılan araştırmalara göre siteyi kısa sürede terk eden kullanıcıların %70'i ile %90'ı arasındakiler bir daha siteye geri dönmemektedir. Bu sebeple kullanıcıların sitenizi terk etmesi ve sayfadan hemen çıkma oranının yüksek olması web sitenizde belirli düzenlemeler yapmanız gerektiğinin sinyalini vermektedir. Hemen çıkma oranı yani bounce rate nedir? E-ticaret sitenizi ziyaret eden kullanıcıların sitenizde kalma süresini ölçen kriterlerden birisi de hemen çıkma oranıdır. E-ticaret sitesini ziyaret eden bir kullanıcının siteyi açıp okuduğu ilk sayfa dışında başka bir sayfaya yönelip yönelmemesi bounce rate yani hemen çıkma metriği ile incelenmektedir. Kullanıcıların kaçta kaçının girdikleri sitede ilk sayfayı inceledikten sonra ayrıldıkları ise hemen çıkma oranı olarak kabul edilmektedir. Kullanıcıların sitenizde kalmasını sağlayan 5 ipucunu gelin birlikte inceleyelim. Birincisi, İçerikler güncel ve başlıklarla uyumlu olmalıdır. İçeriğin kullanıcı odaklı olması gerekmektedir. Kullanıcılar ulaşmak istedikleri içerik bilgilerine kolay ulaşabilmeli ve bu bilgiler de güncel olmalıdır. Güncel olmayan veya geçerliliği olmayan bilgiler sayfalardan kaldırılmalıdır. Çünkü geçerliliğini yitirmiş bilgilerle dolu bir sayfa ziyaretçilerin kısa sürede sitenizden ayrılmasına neden olmaktadır. Örneğin siteyi yeni ziyaret eden bir kullanıcı olduğunuzu düşünelim. Başlıkla uyumlu olmayan içeriklerle karşılaştığınızda çıkmak istemez misiniz? Aranan ürünlere başlıklar yardımıyla ulaşırız ve sayfa düzeni karışıksa başka siteye ziyaret etmek isteriz. E-ticaret siteleri içerik ve başlık uyumu, sade ve etkili bir sayfa düzeni, içeriğin güncelliği, yazı puntosunun göz yormayacak büyüklüğe sahip olması gibi konulara dikkat edilerek tasarlanmalıdır. 2. E-ticaret siteniz güvenli hale getirilmelidir. Birçok kullanıcı ödeme sayfasına geldiğinde siteyi terk etme eğilimindedir. Kullanıcıların ödeme sayfasındayken e-ticaret sitenizi terk etmesinin önemli nedenlerinden bir tanesi de sitenizin güvenlik açısından riskler barındırdığını düşünmeleridir. Sitenizin URL'sinin HTTPS ile başlamaması güvenlik sertifikasının olmadığı veya güncellenmediği anlamına gelmektedir. Bu gibi durumlar kullanıcıların güvenlik konusunda endişelenmesine ve bilgilerini paylaşmaktan kaçınmasına neden olmaktadır. Güvenli bir e-ticaret sitesi olduğunuzu kullanıcılara sunmak için SSL sertifikanızı, 3D ödeme sisteminizi ve güvenlik çözümlerinizi ödeme sayfanızda ön plana çıkartmalısınız. Ödeme sayfasında farklı ödeme seçeneklerini sunarak belirli kullanıcıların siteyi terk etmesini engelleyebilirsiniz. Çünkü tek bir ödeme yöntemi olması kullanıcıların sitenizi terk etmesine neden olabilmektedir. Kredi kartı, havale, ön ödeme kartları gibi farklı ödeme seçeneklerine sitenizde yer vermelisiniz.
Bu değişiklikler farklı ödeme yöntemlerini tercih edenler için sitenizi kullanışlı hale getirecektir. Araştırmalara göre kullanıcıların sitenizi terk etmeden önceki bekleme süresi 2 saniyedir. E-ticaret sitenizdeki bekleme süresi bu süreden fazla ise kullanıcıların sitenizden ayrılma olasılığı yüksektir. Yükleme hızından kaynaklı siteyi terk etme oranını azaltmak için site açılma hızını arttırın. Sayfadaki resim boyutlarını uygun ölçülerde tutun. Komut dosyalarını sınırlı tutun. HTML dosyalarını sıkıştırın ve site navigasyonunu kolaylaştırın. 4. Reklamlar ve üyelik görselleri yerinde kullanılmalıdır. Web sitenizde gezinmeye başlayan bir ziyaretçi hemen zorunlu üyelik veya reklam görselleriyle karşılaşıyorsa bu kullanıcı deneyimini olumsuz yönde etkilemektedir. 5. Web siteniz mobil uyumlu olmalıdır. Araştırmalara göre mobil uyumlu siteler kullanıcıların sitede kalma süresini arttırmaktadır. Web siteniz mobil uyumlu olmadığında içerikler tablet veya cep telefonlarında düzgün bir şekilde görüntülenemeyecektir ve kullanıcılar bu olumsuz deneyimden sonra sitenizden ayrılmak isteyecektir. Olumlu müşteri deneyimi için öncelikle site tasarımınızı Google'ın mobil uyumluluk testi ile kontrol etmelisiniz. Eğer siteniz mobil uyumluysa ancak yine de hemen çıkma oranınız yüksek çıkıyorsa site tasarımında birkaç değişiklik yapmak faydalı olacaktır. Kullanıcılar sitenizde mobil cihazları aracılığıyla rahat bir şekilde sayfalarda gezinebilmelidir. Görsellerin mobil ile uyumlu büyüklükte olması da çok önemlidir. Kısacası mobil siteler müşteri deneyiminin iyileştirilmesini ön planda tutarak hazırlanmalıdır. E-ticaretle ilgili daha fazla bilgilendirici içerik için sosyal medya sayfalarımıza veya web sitemize bakabilirsiniz. Takipte kalın.